Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Evde yalnız başıma geçirdiğim 3. hafta bitmek üzereydi. Kocamın şehir dışına çıkmasıyla başlayan yalnızlığım, zamanla tuhaf bir huzura dönüşmüştü. Kendi başıma uyanıyor, kahvemi yapıyor, müziğimi açıyor ve en sevdiğim köşeye çekilip kitap okuyordum. Her şey sıradan, her şey sessizdi. Ta ki o gece tüm ışıklar bir anda sönene kadar. Başta kısa bir kesinti sandım. Ama ne ampuller ne prizler. Hiçbir şey çalışmıyordu. Elektrik tamamen gitmişti. Üstelik apartmanda da sadece benim dairem karanlıktaydı. Korkuyla sigorta kutusuna yürüdüm ama orada işler daha da karışıktı. Kablolar karmakarışıktı. Daha fazla kurcalayıp yangın çıkaracak halim yoktu. Telefonumu elime aldım ve internetten rastgele bir elektrikçi aradım. Reklamların en tepesinde çıkan numarayı aradım. Açan ses, beklediğimden çok daha genç ve tok bir sesti. "Merhaba, gece servisine ben bakıyorum. Nereye gelmem gerekiyor?" Adresimi verdim. 15 dakika sonra kapı çaldı. Beklediğimden çok daha genç bir adamdı. Yaklaşık 30'larında, kısa sakallı, düzgün fiziğe sahip biri. Üzerinde koyu gri iş kıyafeti, elinde alet çantası vardı. Kafasını hafif eğip gülümsedi. "Elektrikler mi kaçtı hanımefendi?" Gülümsedim. Yani sanırım. Beni de bırakıp gittiler galiba. İkimiz de gülümsedik. Gözlerim istemsizce ellerine kaydı. Güçlü ama dikkatli hareket eden ellerdi. Ayakkabılarını çıkardı, içeri girdi. Onu sigorta kutusuna yönlendirdim. Birkaç dakika boyunca hiçbir şey demeden çalıştı. Ama ben gözlerimi ondan alamadım. Omuzları genişti. Kablo sökerken tişörtü kolundan sıyrılmıştı ve ben, kaslarının hareketini izlemekten kendimi alamıyordum. O kadar ki, göz göze geldiğimizde utançla yüzümü çevirdim. Ama o hiç bozmadı. "Baya kötü bağlamışlar burayı," dedi. "Yanlış bağlantı yüzünden devre atmış. Ama endişe etmeyin, düzelteceğim." Salon loştu. Sadece el feneriyle aydınlanmıştı. O kabloları sökerken ben koltukta oturmuş, içimden taşan sessiz bir heyecanla onu izliyordum. Kalbim garip bir şekilde hızlı atıyordu. Oysa sadece bir elektrikçiydi, değil mi? Ama mesele tam olarak bu değildi. O, elektriği düzeltiyordu. Ama içimde kopan şey daha büyüktü. Yarım saatlik uğraş sonunda lambalar tekrar yandı. Salon bir anda aydınlandı ve ben istemsizce gözlerimi kıstım.
O ise arkasını döndüğünde elindeki penseyle bana baktı, işlem tamam. Ama bu kadar arızalı bir bağlantı ilk defa görüyorum. Biri sizi ya kandırmış ya da çok kötü iş yapmış. Eşim takmıştı, dedim. Sessizlik oldu. Bir anda içten bir gülümsemeyle, demek öyle, dedi. Sonra cebinden bir bez çıkardı, ellerini temizlerken bana döndü. İsterseniz genel bir kontrol daha yapabilirim. Bu arızanın başka yerlerde de olması mümkün. İlk tepkim teşekkür etmekti ama sonra içimdeki merak konuştu. Kalabilir misin biraz daha? Kahve yapabilirim. Bakışı değişti. Artık sadece bir tamirci değil, biraz daha fazlası gibiydi. Hafif gülümsedi. Evet, kahve iyi olur. Mutfağa geçtik. O sandalyeye oturdu, ben kahve yaparken gözlerini üzerimde hissettim. Aramızda giderek artan bir gerilim vardı. Ama bu kötü bir şey değildi. Aksine, vücudumda yavaş yavaş yayılan, sıcak ve tatlı bir çekim hissiydi. Kahvelerimizi yudumlarken birden ciddi bir ifadeyle konuşmaya başladı. Şimdiye kadar birçok evde çalıştım. Ama sizin gibi birini ilk kez görüyorum. Ne demek istediğini anlamaya çalışırken bakışlarıma odaklandı. Yalnızsınız. Bu belli. Ama aynı zamanda güçlü bir kadının havası var sizde. Bu beni etkiliyor. O an kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Elimdeki fincanı zar zor tuttum. Siz de ilk gördüğüm elektrikçiden biraz fazlasınız sanırım, dedim. Gülümsedi. İsterseniz sadece elektrikleri değil, sizi de çalıştırabilirim. Şaka gibi başlamıştı ama bakışlarımız ciddi kaldı. Sessizlik oldu. Sonra ben koltuğa geçtim. O da yanıma oturdu. Omzuma yakın şekilde, sessiz, sabırlı. Aramızda yarım karış bile yoktu. İsmin neydi, diye sordum. Emir, dedi. Elin çok sıcak Emir, dedim ve elimin üzerine koyduğunda gözlerine baktım. Senin de kalbin öyle, dedi ve ilk öpücüğümüz dudaklarımızı buldu. Bu kısımdan sonra temas başladı. Yavaş, dikkatli, anlamlı, ilk öpücüğümüz, yıllardır kapalı kalmış bir kapının yeniden aralanması gibiydi. Ne acele vardı ne telaş. Sadece his vardı ve o his, o geceye adını verecek kadar güçlüydü. Emir'in elleri sıcaktı ama dikkatliydi. Sanki her hareketiyle emin ol demek istiyordu bana. Başımı göğsüne yasladım. Kalbinin ritmi, benim içimde kopan fırtınalara inat, sakin ve kararlıydı.
Sanki bana demek istiyordu, buradayım. Korkma. Benim için bu sadece fiziksel bir temas değildi. Emir'in varlığı içimdeki yalnızlığı görmüş ve ona dokunmuştu. Uzun zaman sonra ilk kez birinin gözlerinin içine bu kadar güvenle bakmıştım. O geceyi anlatmak kolay değil. Çünkü her anı ayrı bir detaydı. Önce salonda yavaşça sarıldık. Sonra birlikte ayağa kalktık, o beni nazikçe elinden tutarak odama götürdü. Karanlıkta değil, salonun loş ışığında her şey görünüyordu. Artık saklanacak bir şey yoktu. Ne arzumuz ne de duygularımız. Yatakta birbirimize sokulduğumuzda, tenimizin birbirine karışmasıyla ortaya çıkan sıcaklık, kelimelerin tarif edemeyeceği bir şeydi. Emir, her hareketinde beni düşündü. Her dokunuşu, her öpüşü, sanki bir şiirin mısraları gibiydi. Sessizdik ama ruhlarımız konuşuyordu. O gece boyunca zaman kavramı kayboldu. Sadece temas, nefes ve kalp ritmimiz vardı. Sabah güneşi perde aralığından odaya süzüldüğünde, ben onun göğsüne yaslanmış, yüzümde huzurlu bir gülümsemeyle uyanmıştım. Kahvaltı hazırlamak istedim ama Emir izin vermedi. "Sen zaten fazlasıyla doyurucusun," dedi gülerek. Bu şakayla hem utandım hem de kahkaha attım. Bu rahatlık, bu doğallık, sanki birbirimizi yıllardır tanıyorduk. İkimiz de bu bağın sıradan bir şey olmadığını fark etmiştik. Emir, "Ben sadece elektriği tamir etmeye gelmiştim," dediğinde, ben de, "Ama beni de çalıştırdın," dedim. O gün gitmedi. Ölene kadar benimle kaldı. Sonra aceleyle çantasını toplarken gözlerime baktı. "Bugüne kadar birçok priz, şalter, kablo tamir ettim ama hiç kimse bana bir insanın içinde ne kadar kopukluk olabileceğini göstermedi. Senin içinde bir boşluk vardı. Ve ben, orayı onardım sanırım." Dondum kaldım. Ağlayacaktım neredeyse. "Ve sen," dedim. "Senin içinde." Gülümsedi. "Sen orayı çoktan şarj ettin." Sonraki günler bir telefonla başladı. "Evde başka bir arıza olabilir mi?" dediğinde gülümsedim. "Seninle her temasım bir tamir Emir." Birlikte kahve içtik, sinemaya gittik, sahilde yürüdük. Artık her priz tamiri bahaneydi. O geliyordu, ellerini duvara değil, ruhuma dokunduruyordu. Aylar geçti. Ben eski eşimle ilgili hiçbir şey hissetmemeye başladım. Evdeki sessizlik artık huzursuz edici değil, Emir'le geçen anların yankısı gibiydi. Birlikte kahkaha attık, birlikte sustuk. Bir gün, salonda otururken elimdeki eski bir defteri açtı. İçinde ayrılığımın ardından yazdığım satırları okudu.
Sessizce baktı bana. Bunca şey yaşamışsın ama yine de o kadar güzel gülümsüyorsun ki. O gülüş, benim hayatımın anlamı olabilir. O an, artık biliyordum. Emir, hayatıma bir arıza sonucu değil, bir ihtiyaç sonucu gelmişti. Ruhumun tamirine. Kalbimin şalterini yeniden açmaya. Ve o gün ona döndüm. Emir, ister misin bir gün sadece elektriği değil, bana bağlı her şeyi senin kontrol etmene izin vereyim. Kahkaha attı. Seninle voltaj yükselirse, her şey mümkün.